CHP İl Teşkilatı öncülüğü ile CHP İl Başkan Yardımcısı Ali Abbas Alay'ın gayretiyle üniversite öğrencileri için misafirhane hizmete girdi. Şehir dışından ilk kez şehrimize gelecek öğrencilerin yurt dışına çıkana kadar ve kayıt esnasında geçirdikleri sürede geçici olarak kalabilecekleri bir misafirhaneyi hizmete açan iş insanı Ali Abbas Alay, geçici misafirhaneyi kamuoyu ile paylaştı.
Sevgili dostlar, basın mensupları hepiniz hoş geldiniz. Burayı, bu misafirhaneyi bugün işleme aldık. Dün itibariyle bir arkadaşımızın dışarıda yatmış olduğu haberini alınca ilk olarak buraya yerleştirme gereksinimi duyduk. Burayı il örgütü, il başkan yardımcım Tamer Apiş, ilçe başkan vekilimiz Sayın Reşit hocamızla birlikte bir açılışını gerçekleştirip sizlerle birlikte olma kararı verdik. Burası şehir dışından gelen öğrencilerimizin burs aldıkları takdirde misafirhaneye yerleştirmeleri yaklaşık 2 hafta, 3 hafta gibi bir süre alıyor. Bu süre içerisinde otele yerleştirmeleri yerine burada misafir etme niyetiyle gerçekleştirdik. Dışarıdan gelen misafirlerimiz olursa hiç çekinmeden örgütümüzün, yönetimimizin kapısını çalabilirler. Herkesin en rahat edebileceği şekilde, konforlu bir şekilde dizayn ettik. Çok süper lüks bir görüntü olmadı ama daha iyisine en azından ön ayak olmuş olur. Hazırlık yapmış oluruz. Seneye daha iyi yerlerde, daha iyi şartlarda misafir etmek istiyoruz. Ben katılan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Özellikle il başkan yardımcımıza, il başkanımız nezdinde ve ilçe başkan vekilimize, rahatsız olduğu için burada olamadı ilçe başkanımız. Onun nezdinde Sayın Reşit hocamıza ve örgütümüze, Kadın Kolları Başkanımıza, örgütlerden sonra ilçe başkan yardımcımıza ve yönetici arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Yurdumuz bu saatten sonra açıktır. İhtiyaç duyan bütün arkadaşlar gerek ADD gerek ilçe yönetimine başvurabilirler.
Yurdun kapasitesi kaç kişi? Bayan, erkek ayrı bir şey olacak mı?
Biz 20 kişiye göre ayarladık. Alt katı erkek öğrencilere ve aileye, salonu aileye ayarladık. Üst katı da yani 10 tanesi bayan olursa bayanlar için ayarladık. Bayan gelmezse üst katı da erkek arkadaşlarımıza tahsis edeceğiz.